Oh.
Yılmaz abi kız geldi Yılmaz.
Kızın niye yüzü yüzü örtülü? Yüz görümlü duvaklı. Bak bana bak, bunun arkasından yüz görümlü, bunun arkasından yüz görümlüğü gelecek ha, dua açmak için, haberin olsun.
Evet, duvak. Aynen. Aynen.
Bak. Öğrendim usul erkanı.
Kral ben açık zannettim, kapalıymışsın sen ama.
Hmm, Yılmaz'cığım çok verdin ya şey yüz görümlüğü falan, öğrenmişsindir.
Bana müsaade moruk.
E hadi.
Yine laf yedik ya. Yine laf yedik. Ben şaka yapıyorum laf yiyorum. Olay yapıyorum laf yiyorum. Ben ne olursa olsun laf yiyorum ya. Yumurtamı tahmin edeyim. Yine olan bana oldu ya. Ben anlamadım ki.